Bakın ülkemizde geçen Müyesser söyledi. Yani Türkiye'de topun peşine koşan insanlar dedi, yani bu kadar dedi.
Evet.
Bir de dedi bu Silivri'de yatmış insanlara dedi bir düşünseler dedi. Bu çok önemli bir laftır. Yani bunun altına girmek lazım. Çünkü ikame ediyorlar. Mesela insanlar takım taraftarlığı, ki biz de takım tutuyoruz. Yani ben de çok sert, çok haşin bir şey, <laughs> Trabzonsporluyum.
Evet.
Ama bu bir sosyal eğlencemdir, sosyal bir tutkumdur, sosyal bir şeyimdir. Buradan gurur da olur yani, takım galip gelirse de çok mutlu olurum yani. Ama bu gururların yeri vardır. Bu gururun oturabilmesi için kendi insani görevlerimi yapmış olmam lazım. Yani sadece takım taraftarlığı, işte haftada gün bağır, flamayı tak, ondan sonra dünyayı çözdüm. Böyle bir gurur, böyle bir itibar yok. Yani bir futbol sana itibar getirmez. Oradan bir gurur elde edemeyiz. İnsanlık adına bir gurur elde edemeyiz. Ama eğer sen sosyal sorumluluklarını yerine getirmişsen, siyasal sorumluluklarını yerine getirmişsen, diyelim işinde, müdürlüğünde, şefliğinde, çalışmanda, tarlanda, çocuklarına karşı, yazarlığına karşı, değil mi? Siyasi duruşunla, sosyal ve siyasal duruşunla sorumluluklarını yerine getirmişsen, insanlar ölürken, işte ODTÜ'de çocuklar bombalanırken, gazlanırken karşı durmuşsan, hakları yenirken karşı durmuşsan, o zaman senin taraftarlığın da güzel bir yere oturur. Ama şimdi insanlar buralara bakmıyorlar, geniş kitleler. Evet. Bakmadıkları için ne oluyor? Sadece takım taraftarlığıyla gurur elde etmeye, itibar elde etmeye çalışıyorlar. Böyle bir gurur ve böyle bir itibar yok. Sosyal ödevlerimiz, takım sosyal bir eğlencedir. Futbolun siyasetle de ilişkisi yoktur. Ama sosyal eğlencelerimizden önce bizim siyasal bir kültürümüz var. Yani siyasal olarak nedir mesela Türkiye'de, mesela ben bugünlerde futbolda şunu görüyorum. Bütün hazların kaynağı futbol gibi. Hazların, eğlencelerin. Yok ya, bu maymun eğlencesi bu. Eğer siyasal kültürünüz yoksa, siyasal duruşunuz olmadan takım tutuyorsanız, sizinki bir maymun iştahıdır.
Evet.
Maymun hevesidir. Maymunlar da ormanda cıvıl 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 bir şeye bağırır. Yani onu hazdan, eğlenceden sayamayız. Ama onlar o siyasi sorumluluklarını unutup onun yerine bunu, futbolu ikame ediyorlar. Ve dünyayı böyle görmeye çalışıyorlar. Bunu herkesin de hepimizin de düşünmesi lazım. Yani yaşadığımız toprakta Genelkurmay Başkanımız içeride, ses yok. Ama Fenerbahçeli bir futbolcu bir hareket çekti, Türkiye'yi ayağa kaldır.
Kulüp başkanı.
Yok böyle bir şey. Bu insanlar siyasal ve sosyal kimlikleri konusunda çok da kendilerini eğitmiş değiller. Geniş kitlelere baktığın zaman bunu söylüyorum. Soylu insan olabilmemiz için önce bir siyasal bir duruşumuz olacak. Dünyaya bakışımız olacak. Ezilenler karşısında acı çekmiyoruz. Haksızlıklar karşısında. Ama bir futbol maçında bir gol yediğimiz zaman yerin dibine giriyoruz. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu Eğer gurur duyan, içi boş bir gururdur bu takım taraf. Siyasal sorumluluklar olmadan sosyal bir takım eğlencesi boş bir gururdur. Ve dikkat edin, bu insanlar genelkurmay başkanlarının ya da soylu yazarlarının içeride olmasından utanç duymuyorlar. Niye utanç duymuyorsunuz? Takımınız 1-0 yenince utanç duyuyorsunuz.
Evet.
Burada Amerika gelmiş bizi 20-0 yeniyor. Askerlerimiz, yazarlarımızı içeri atmış. Bundan utanç duyacaksın. Eğer utanç duymuyorsak gurur da duyamayız. Bunu ben kabul edemiyorum. Ve bizim genç nesle söyleyeceğimiz bunlardır.